Dersimiz deprem. Bir çadır çiz çocuk. Erdemli olsun. İnsanlardan utanmayı, kendinden utanmayı bilsin. Hırsız olmasın, arsız olmasın. Bir çadır çiz çocuk, vicdanlı olsun. Ete batan kıymıktan korksun. Bencil olmasın, sevmeyi bilsin. Bir çadır çiz çocuk. Yağmur yağarsa yağsın, dışarıda yağsın, güzel yağsın. Bir çadır çiz çocuk. Kar yağarsa yağsın, kardan adam olsun. Gözleri ağlamasın, gülsün. Bir çadır çiz çocuk, erik ağacı olsun. Eriği tüm çocuklara yetsin, kardeşlik olsun. Bir çadır çiz çocuk, okul olsun, oyun olsun, ders olsun. Üzünç olmasın, sevinç olsun.